Merhabalar değerli Yarıştayız ailesi. Bursa'da günün ikinci koşusunda 3 numaralı Sönmez Yiğit yeterli hazırlıklarıyla favorim olup en ciddi rakibi 1 numaralı Hayalet Kız olacaktır. Günün dördüncü koşusunda ise son yarışında İzmir'de Ömer Faruk Özen'le start alıp kazanmayı bilen Toros Express bir kez daha kazanmaya yakın olup bu kez rövanşı alabilecek, üzerinde Muhammed Mir Bilgin'in olacağı 3 numaralı Familiar Han ise rakip önereceğim isimdir. 7. koşuya geldiğim zaman ikinci altılı için en net banko bu koşuda olacak. O da 5 numaralı Uçan Yaprak. Harika bir forma sahip olan bu safkan Murat Keçeci ile bence kazanmayı başaracaktır. Günün 9. koşusunda ise 2 numaralı Drop of Time ara sonrası dikkat çekici bir birincilik yapmıştı. Yine kazanabilir. 1 numaralı Almanyalı Kız İzmir'de 3. olmuştu. Bursa'da da 3. oldu. Bu kez birinciliğe imza atabilir. Grubun uygun kilolu ismi Ankara'dan gelecek 9 numaralı My Love Göksu ise şans vereceğim bir diğer isimdir. Son koşuya geldiğimizde Muhammed Mir Bilgin'le start alacak 8 numaralı Oğlum Gürkan son başarılı yarışını tekrarlarsa bence kazanmaya yakındır. En ciddi rakipleri ise burada 5 numaralı Çetinbaş olacak ki Flash Aygır Fatih Ağa temsilcisi. Bir de sürpriz önerim olacak. O da son işi güzel olan 6 numaralı Çılgın Heme. Takı değişikliği var bu tayda. Aman dikkat diyeceğim. Herkese bol şanslar. Sağlıcakla kalın.